Kısa bir süre sonra anne olmaya hazırlanan oyuncu Gonca Vuslateri evlendi. Ünlü isim nikah sonrası eşi Levent Bey ile çekilen fotoğrafı takipçileriyle paylaştı. Gonca Vuslateri nikah paylaşımının altına şu sözleri yazdı. Memlekette büyük bir sorundu bu, biliyorsunuz. Herkes için değil elbet. Onlar tüm süreci benimle yaşayan canım ciğerlerim. Dostu düşmanı gördüğümüz çok şükür bir kıymetli sürecin daha sonuna geldik. Başka gündemi olamayan herkes için biraz yaralara su serptiyse ne mutlu. En çok kadınların, sakın karıştırılmasın, kadınların linç yağmuruna tuttuğu şu merama şifa olabildiysem ne mutlu. Biz zaten evliydik. Çocuğumuz için bunu resmileştirdik. Ben zar zor yürüyerek karnım burnunda bir şekilde bu işi de hallettik. Parti bitti yani. Sessizce dağılabiliriz. Kısa süre önce sürpriz bir nikahla Murat Osman Özdemir'le evlenen Ebru Gündeş'in 4,5 aylık hamile olduğu iddiası gündeme bomba gibi oturdu. Yazılı basında gündeme gelen hamilelik iddialarına direkt olarak bir açıklama yapmayan Ebru Gündeş, paylaştığı konser takvimiyle iddiayı yalanlamış oldu. Zira iddiaya göre Ebru Gündeş'in doğum yapacağı tarihlerde konser takvimi oldukça dolu.
Şimdi taraftayım, bir ardayım, baştayım hatta. Kim bilir kaç bahar sonra iyileşirim. Bir haftayım, 10 günüm, son günüm hatta.